Omega-3 balık yağıdır. Saf omega-3 EPA ve DHA diye yazar biliyorsunuz, size vermiştim.
Evet.
Onlardan mutlaka alınması lazım.
Hocam her gün 4 tane dediniz.
Bir zahmet.
Pahalı ama hocam.
Pahalı ama sağlık için önemli bir yatırım.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Bunun kalorisi var mı peki? Yan etkisi var mı? Şişmanlık yapıyor mu?
Tam tersi zayıflama yapıyor. Şeker hastalarının şekerini düzenliyor. Depresyon hastalarının da depresyonunu düzenliyor. Vücuttaki ağrıları gideriyor. Eklemlerin de yumuşamasına, eklem ağrılarını da azaltıyor. Romatoid artrit için kullanılıyor. Günde 9 gram romatoid artrit ağrısını giderdiği biliniyor. Bunlar literatürde var ve uygulanıyor.
Peki kaç grama kadar alabiliriz her gün omega 3'ü?
Her gün 3 ila 2,5-3 gram alınıyor. Amerikan Kalp Derneği 3 gram alındığı zaman tansiyonun düştüğünü ve kalp ve damar hastalıklarının önlendiğini bildiriyor ve tansiyon tedavisinde öneriyor.
Ama onu da yanlış almamak lazım. Çünkü çok çeşitleri var.
Yanlış almamak lazım. Ve de alırken çok çabuk bozulduğu için, vücuda girer girmez de çok çabuk okside olduğu için güçlü bir antioksidanla alınması gerekiyor.
Antioksidanla almak lazım. Antioksidansız alırsak bir faydası yok.
Evet, tehlikeli.
Tehlikeli de.
Evet.